Merhaba kardeşim. Bugün sizle Score Hero'nun son bölümüyle karşınızdayım. Yani 13. bölümüyle karşınızdayım. Artık o yeni bölümler çıkarıncaya kadar daha çekmeyeceğiz. Yani son final bölümü. Özleyeceğim oyunu. Her neyse, Hoffenheim maçımıza geçelim.
It's the opening day of the new football season. Due to issues with his
2-0 yeniliyoruz.
though they're behind, they're currently passing well.
Piszczek.
Can they find a way? Good clearance there.
Aubameyang. Benda.
Can they make it count?
Piszczek. Piszczek.
Get a shot. He shoots.
Orada ya direkt bile bile abanasım geldi.
Oh, he's in the He shoots. Just look at that.
Yine reklam. <laughs> Hamburg Borussia Dortmund maçı
Fans' favourite is limited.
1-0 yeniliyor.
Everyone's going forward. First corner.
Aubameyang, Ardıl.
They need to turn things round. Pulls the trigger.
Oy, çok güzel goldü.
He is in a dangerous position. Will it lead to a goal? Throw taken. Headed away. Long throw there.
Reus gelmiyor yine.
Headed away. Long throw there.
Reus. Bender. Ay. Benda. Ardıl. Arda.
Good.
Piszczek. Piszczek. Paderborn maçı, Almanya Kupası 5.
It's a good block. Can they unlock a goal scoring opportunity?
tur. <clears throat> Özür dilerim arkadaşlar.
Some quick passing.
Piszczek verdi pasını.
Gets the shot in.
Ardıl 1-0 arkadaşlar.
He isn't far from goal. Can he shoots?
Ay, öyle olsa var ya.
The goalie. The striker was looking forward to that. Shoots.
Ay, ya açacağım ben bunu.
Well cut out. And he shoots. Oh, it's in the just.
Ya direkt gol. Gol vallahi gol.
Throw the ball out as quickly as possible.
Saçmalığa bak.
Throw there.
<clears throat> Piszczek verdi pasını. <clears throat>
Oh, good clearance. Good clearance there.
Hiçbir şekilde geçmiyor.
A few olays in the crowd here.
Evet, şimdi Ramos kaleci.
Shoots. Terrific save. Good effort.
Ramos bu sefer gol. 3-0. <clears throat> Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı Türkiye dostluk maçı 2-0 öndeyiz.
Flags well up. It's a close game, but he's warmed up. Can he Isn't it?
Ay 1-1 pardon.
Goalkeeper takes it quickly. Has he seen space for an attack?
Ardıl yürü. Aradan Burak kaçtı. Burak. Burak. Ortamı yapacak, pas mı verecek?
Headed clear.
Umut'a doğru.
Shoots.
Umut direkt. Ya Burak.
Really got behind that.
Gelmedi ona top.
Shoots.
Bir daha vurdu Umut ve gol. CSKA Moskova ile Şampiyonlar Ligi grup maçı.
Winger wants the ball. Play
Ramos verdi pasını şimdi orada Ardıl. Ardıl ortası Aubameyang 1-0.
Starting a counter-attack. What's going to happen here?
1-0.
Moving, headed away.
Ramos.
Using the width here.
Ramos'tan şimdi Marco. Mkhitaryan. Aubameyang. Aradan kötü bir pas.
That's well out by the defence.
Evet, Ardıl.
Shoots.
Ardıl direkt.
Out of the danger zone there. And he shoots.
Oha.
He shoots.
Ve gol. 2-0. Mkhitaryan. Piszczek.
Can he finish it? Gets the
Ve gol. 3-0. Bayer Leverkusen Borussia Dortmund maçı şimdi de arkadaşlar.
Space for an attack down the right.
Marco Reus.
What's he gonna do?
Aubameyang. Aubameyang.
Headed out.
Arda'ya doğru kötü bir top. Verdi pasını şimdi ben de. Ay pardon, Piszczek.
Shoots.
Ardıl
And he shoots.
Ardıl gol. 1-0 bitti maç. Bayern Münih Borussia Dortmund maçı şimdi dev derbi.
By their recent It's a penalty.
2-0 yeniliyoruz.
Can he send the keeper the shoots?
Ardıl 2-1.
Corner should give great opportunity.
Piszczek. Orta. Ardıl 2-2. <clears throat> Almanya Kupası çeyrek final Freiburg'a karşıyız arkadaşlar.
Score here. Sends it long.
Ya onu nasıl engelliyorsun ya?
Plays the long ball then.
Piszczek.
Passed out wide then.
Verdi pasını orada Ramos. Ramos. Aubameyang. Aubameyang. Aubameyang'dan Ardıl'a.
Pulls the trigger.
Ardıl kötü vurdu.
Shoots.
Bir de Ardıl yine direkt. Aubameyang çıkardı.
Nice play.
Ardıl bu sefer gol.
Into the opponent's half. Is there something on here?
Piszczek. Şöyle bir orta. Piszczek geçmiyor orta.
Played in field. Good clearance there.
Aubameyang.
Good effort.
Aubameyang 2-0 bitti maç. Hertha Berlin Borussia Dortmund maçı.
Big space for an attack down the right. What's he going to do down the line?
<clears throat> Hames. Ardıl.
Gets the cross in.
Kötü bir pas. Ardıl.
Good clearance there. Gets the cross in.
Ardıl. Ya neden geçmiyor bu paslar?
Really got behind that.
Piszczek. Piszczek.
Shoots. Oh, it's hit the post.
Piszczek direkt.
And he shoots.
Yine Piszczek ve gol.
Just as the team are getting confidence. Player shouting to his goalkeeper.
Weidenfeller.
He's desperate for the ball.
Ardıl. Ramos.
And that's well out.
Ramos'tan kötü bir pas. Şimdi Piszczek.
Shoots.
Piszczek.
Waiting box now. What he and he shoots.
Piszczek.
Well taken by the goalkeeper. Quality defending there. Played into the box. Shoots.
Ramos kaleci.
Block that one. Gets the shot in.
Ramos 3-0. PSV Eindhoven Borussia Dortmund Şampiyonlar Ligi 2-0 yeniyor PSV.
They're close to qualifying. Everyone's to do something here. They're behind. Pulls the trigger.
Ve gol 2-1.
It's gone in.
Türkiye İngiltere Dünya Kupası tur atlama maçı.
Well, they'll be thinking Can they convert this corner kick?
Burak.
Gets the headed clear.
Burak'a gelmiyor top. Burak. Şimdi ortası Ardıl'a. Ardıl. Nasıl atacağız bu topu?
Oh, he must score.
Umut. Verdi.
Volley.
Ve gol Arda.
Their passing has just been tremendous today.
Umut.
Can they keep it up for this move? Using the width here.
Oğuzhan. Oğuzhan'dan Arda. Arda'dan Arda. Gelmiyor Arda'la. Arda.
Inside.
Şimdi orada Burak.
Passed out wide. Headed away.
Burak.
Passed out wide there.
Burak verdi pasını. Kerim Frei. <clears throat> Kerim. Bir daha Burak. Burak. Şimdi orada Semih.
Does the goalkeeper? He shoots.
Ardıl 2-0.
Oh, well, looks like they've
2-2 oldu.
Here's their chance for the breakthrough.
Selçuk. Kerim. Kerim.
Oh, he must score. Shoots.
Ve gol Arda.
Looking now to pass their way round the opposition.
Kerim. Oğuzhan. Oğuzhan. Burak. Ardıl.
Pulls the trigger.
Ardıl 4-2. 4-2 yendik arkadaşlar. Cologne Borussia Dortmund maçı şimdi de.
Team look like they're running. We have a corner now.
Aubameyang.
It's a fan. Headed clear.
Aubameyang, Ardıl ve Bender, Mkhitaryan. Ya yanlış pas. Ramos, Ardıl'a doğru. Ardıl, Ardıl. Ardıl 2-0 bitti maç. Augsburg, Borussia Dortmund maçı.
Fans are speechless. It's like the penalties being shoots.
Ardıl 1-1. Ardıl ileri doğru. Ya o nasıl bir kontrol ya. Şimdi ileri doğru Ramos yetişemiyor.
Well cut out.
Ramos. Ya.
That's confident goalkeeping there. Well timed and good.
Evet, Ramos'a doğru.
He shoots.
Ramos 2-1. Sporting Lisbon'la Şampiyonlar Ligi çeyrek final maçı. Lisbon 2-0 önde.
With the defender now.
Ben de. Piszczek. Piszczek'ten Ardıl. Ardıl. Ardıl.
Gets the
Aubameyang kaçırdı. Aubameyang direkt.
Unlucky. Shoots.
Benda. 2-1 ama Dortmund Avrupa'dan eleniyor. Almanya Kupası şimdi de arkadaşlar yarı final maçı Mönchengladbach.
Who will he pick with his throw?
Ramos. Ramos. Hamles. Ardıl. Verdi şimdi.
Gets the
Benda.
Practicing his free kicks.
Ardıl çıkardı. Ramos. Ramos'tan Aubameyang offside'da.
Offside.
Ya o daha kalkıncaya kadar.
He shoots. Oh, and it's saved by the goalkeeper.
Ardıl. Ardıl. Ya neden? Ona geçti lan.
Shoots.
Oha, o nasıl geçti öyle? Eintracht Frankfurt maçı. Şimdi de 1-0 yeniliyoruz. Şimdi Piszczek 1-1. Türkiye Hırvatistan tur atlama maçı.
An opportunity here for the all-important goal. The fans can hardly
Orta. Orta. Umut 1-0. <clears throat> Stuttgart maçı şimdi de arkadaşlar.
Need to shake. Free kick taker shaping up to he shoots. So That's good work by the defence.
Ardıl direkt.
It's just offside. And a no nonsense clearance there.
Sen neden orada takılıyorsun?
Pulls the trigger and goals to their lead here.
Aubameyang 1-0. Evet, orada ben de
He must
Ardıl 2-0.
Getting them on. What will they try here?
Thomas. Mükemmel tek paslar.
Gets the cross in.
Piszczek. Ardıl 3-0.
This corner is a great chance.
Ala doğru bir top.
Box on the volley.
Ardıl 90'a. Borussia Dortmund Almanya Kupası final maçı. Bayern Münih'e karşı 1-0.
Opportunity from the He got a good hand behind
Bayern Münih üstünlük sağlıyor şu an.
Shoots. Great goalkeeping there.
Neden atamıyoruz ya?
Shut out. Good effort.
Piszczek 1-1.
Looks like we're going to need extra time to decide this game.
1-1.
It's an exciting game. Will there be another goal?
Evet, Aubameyang.
Shoots.
Aubameyang 2-2.
They've left it right at It's a penalty.
Oha.
Can he beat?
Penaltılara gitti. Gol. Gol. Vallahi yok.
No messing pressure building on the nice penalty.
Gol.
Tension now
Oha, çok güzel.
Can he work his magic here?
Ramos.
Nice penalty.
4-4.
A chance now to this to win it.
Atamadı. Arda. Oha.
Block that one. Great goalkeeping there.
Oha. Oha.
That one. Terrific save. What an effort.
Ya. Gol. Gol. Dortmund. Son yılların en iyi finali gerçekten. Wolfsburg maçı şimdi de Borussia Dortmund.
Day of reckoning is here. This wasn't supposed to be. Oh, pitch at his mercy. How will he start this move?
Piszczek. <clears throat> Piszczek gidiyor.
Shoots.
Piszczek kaleci. Piszczek'ten Ardıl'a doğru bir top. Ardıl yetişti. Verdi pasını.
Good effort. Saved by the and he Team Moves down the left-hand side.
Ve gol 1-1.
Is there a chance for a quick attack?
Aubameyang
Played it field.
verdi pasını.
Played wide.
Ramos. Ardıl'a doğru. Lan ya. Evet arkadaşlar, oyunu bitirdik. Çok güzel bir oyundu. Bir dahaki yeni serilerde görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.